Emzik kullanalım mı? Şimdi emzik kullanalım mı? Öyle bir soru ki e, kullanalım desek de doğru, kullanmayalım desek de doğru. Ama şunu unutmamak lazım. Emzik ilk günlerde kullanıldığı zaman meme reddine sebebiyet verebilir. Emmeyi geriletebilir, anne sütünü azaltabilir. Bebeğin emmesini azaltabileceği için. Özellikle ilk iki ay, o yüzden emzik genelde önermem. Ama emmek aynı zamanda bir güdüdür. Emme güdüsü sayesinde bebek anne ile arasında iletişim kurar. Emme güdüsü sayesinde e, bebeğin güven duygusu oluşur. O yüzden emmenin e, pozitif bir şeyi de vardır, bir avantajı da vardır. O yüzden emzik belki ikinci aydan sonra emmeyi azaltmadığı görüldüğü zaman kullanılabilir. Ama emmeyi azalttığını görüyorsanız, memeyi redde doğru dönüyorsa emziği hemen anında bırakmak gerekir. yedinci aya kadar da emziği bırakmak lazım. Çünkü dil yapısı, bilinçli olmayan emme refleksi genelde altıncı aydan sonra biter ve bebek bilinçli emmeye başlar altıncı aydan sonra. Bu da bebeğin emme refleksini devam ettirmesi anlamına gelir. Diş çıkışının da yine altı ay civarında olduğunu düşünürsek bozulmuş bir damak yapısı, bozulmuş diş yapısı, tekrarlayan kulak iltihapları bizim en çok, çok korktuğumuz şeylerdir ve konuşmayı geciktireceği için, artikülasyon becerisini engelleyebileceği için yine yedinci aydan sonra emzik kullanımını biz pediatristler olarak önermeyiz.